Burası Batman. Batman'da on bin nüfuslu Sağlık Mahallesi. Mahalledeki kadınların gündemi yaklaşan yerel seçimler.
Vece Xudeski puan ev Nur Camiye mi xına Kur'an kursu şxora. Camiye ke ciheki xoş em digerin xına cami.
iki bin on dokuz seçiminde kentin ilk kadın muhtarı bu mahallede seçildi.
Muhtarê me baş in ha. Feqîr
Muhtar Fatma Türkan elli üç yaşında.
muhtarê me ji me re baş e, yardımê dide me. Em
Altı çocuk annesi Türkan yıllarca esnaf olarak hizmet verdiği mahallesinde başta kadınların desteğiyle muhtarlığa adım attı.
Kadın arkadaşlarımız gece bile olsa saat on, on bir, on iki bile olsa inan ki arıyor bazen böyle bir sıkıntıları olduğu zaman veya bir talepleri olduğu zaman veya hani bir sohbet edeceği bir ablası, bir arkadaşı aradığı zaman ilk, ilk önce ben aklıma geliyorum. Geliyorlar, ofisi açıyoruz, oturuyoruz saatlerce burada o konu üzerinde veya mesela sohbet tadında böyle konuşup e, işi e, talepse onu nasıl çözebiliriz arayışına giriyoruz.
Bir dönem kadın intiharlarıyla haberlere konu olan Batman'da Türkan'ın bu başarısı tüm kadınlara güç veriyor.
Kadınlarımızın koşacağı bir yer olmuş burası. Dertlerine çözüm bulacağı bir yer olmuş.
Türkan eşinin verdiği cesaretle seçime girdiğini söylüyor.
Dedim benim bir niyetim var dedim. Sen de eğer dedim destek çıkarsan, onay verirsen ben muhtar adayı olmak istiyorum. Eşim güzel karşıladı. Dedi kendine güveniyorsan dedi. Eğer bu işi layıkıyla yapacağına güveniyorsan dedi. Ben dedi en büyük destekçin ben olurum dedi.
Hacı Türkan ise eşinin başarısının bölgede bir tabuyu yıktığını vurguluyor.
Eşimin bana muhtar olma fikri bana çok iyi geldi. Ben de cesaret vermek için bütün desteklerimi, destek, candan destek vermek istedim ve destekçi oldum. Bu bizim bu memlekette bir tabunun kırılması demekti. Bütün bölgede kadınların muhtar olma delilidir bu.
Türkan, mahallenin sorunlarına karşı mahalleliyle birlikte kazandık diyor.
Yani neden bizim mahallenin çocukları ta Pınarbaşı yirmi üç Nisan Anaokulu'na gitsin? Veya neden e, taziyeler, taziyelerimizi kuracağımız bir taziye evimiz olmasın? Veya neden bizim bu yollarımız böyle bozuk bir şekilde? Ve neden mahallemiz sahipsiz bir mahalle? Bunları fark ettik ve bunları komşularla konuştum. Seçim gününe kadar da hepsi yanımdalardı. Dayanışma içindeydik ve kazandık.
Muhtarım mera başa yardım edeme. Em fakirin tê selamet ke çabu çane bu da evet ke. Malay ava be.
Muhtar Fatma Türkan beş yıllık görev süresinde hayırseverlerin devreye girmesini ve taziye evi kurulmasını sağladı. Mahallenin su ve kanalizasyon altyapısı yenilendi, bir ortak tandır kuruldu. En önemlisi de mahalleye bir anaokulu kazandırıldı. Eksiklerimiz var, daha yapılacak çok işimiz var diyor.
Biz ondan e, şey e, çalışkandır, dürüsttür. Ondan sonra inşallah istiyoruz kazansın. O diğer muhtarı bir şey yapamadı. Bu çok çalışıyor, iyidir. Biz memnunuz, takdir ediyoruz.
on muhtar adayı arasında tek kadın olan Türkan, Batman'da iki bin on dokuzda imza attığı başarıya şimdi yenisini eklemek istiyor.
Ya bence kadın yani yeter ki istesin, hangi kadın olursa olsun. Bence yapamayacağı hiçbir iş yoktur. Yeter ki biraz cesaret alsın, cesareti kırsın. Bence e, bu muhtarlık da tam kadınlarımızın yapacağı bir meslektir. Gelsinler, e, isteyen kadınlar varsa onlara destek de çıkacağım.